Şimdi Antalya Otogar tarafından yola çıktım ve önce şu falezleri tırmanacağım. Kepez altındaki falezleri, sonra da Toroslara tırmanacağım. Bu tırmanışlar bayağı yüksek tüketecek. Şu anda 17.7 tüketim var şehir içinde. Ama bakalım bu ilerideki tırmanışlarda ne kadar tüketimlerimiz olacak, onu da hep birlikte göreceğiz. %100 de çıkmıştım. Şu an %99, 6 kilometre yaptım. Tabii bu şu dağlar özellikle çok fazla tüketecek şu anda. Aşağı inmek güzeldi. Şimdi çıkış biraz daha sıkıntılı tabii. Onu da hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda Kepez üstüne çıkmaya çalışıyoruz ama inanılmaz bir trafik var gördüğünüz gibi. Ve burada çok hızlı ilerleyemiyoruz açıkçası, kaldık. Biraz biraz gidiyor. Baya fazla yani, şurayı da dönmemiz lazım falan. Bir de şey söyleyeyim, burada yani daha gidemeden %97'ye düştü şarjım. 9,5 kilometre gittim ve tüketim de 26'ya çıktı. Yokuş yukarı çıkıyorum. Aynı zamanda klimayı da açmak zorunda kaldım. Çünkü şuradan gösterelim. AC'yi açtım 2 fanda. 22,5'ta çünkü bayağı sıcak var. Güneş vuruyor. 24 derece gösteriyor ama şuradan vurduğu için güneş arabayı inanılmaz ısıtıyor, yakıyor şu anda. O yüzden klimayı da açtım. Ve haritaya girdiğimde de Eskişehir Otogarı, Antalya Otogar'dan 432 kilometre %0'la varacağımı gösteriyor. Dolayısıyla bir şarj almam gerekecek mecburen. Yokuşlar olduğu için özellikle çok fazla bu etkili oluyor. Yokuş aşağılar olsaydı giderken sıkıntı olmazdı geldiğimdeki gibi. Yani Eskişehir aslında tek şarjda varabilirdim diye düşünüyorum ben ama şimdi yokuşlar çıkacağımız için ve böyle trafiğin de durması, bir de klimayı kullanmam, bunlar da bir faktör olacak. Ama sorun değil. Afyon'da bir yarım saat durup hemen şarj alırım. Zaten mola vermem ihtiyacım olacaktır. Yani gelişte olduğu gibi yani durmadan gidemeyeceğim için 432 kilometreyi mola verip gidebileceğiz. Evet, şimdi biraz trafik hareket etmeye başladı. Burada ama yine de mecburen bir kırmızı ışık daha duracağız herhalde. Kepez üstünde yol yapımı olduğu için üst geçit böyle maalesef burayı inanılmaz kitleyen bir trafik oluşmuş. Şu aşağısı da aslında Antalya manzarası. Görebilir miyiz bilmiyorum ama şöyle manzarayı tekrar çekeyim. Buradan Antalya deniz manzarası güzel hakikaten. Yani çıplak gözle kameradan daha güzel gözüküyor özellikle. Şöyle gösterelim. Şu an 26.6 kWh tüketimimiz var. Bayağı yüksek dediğim gibi yokuş yukarı çıktığımız için. Nisan-Mayıs aylarında Antalya'ya gelenler için yani bu taraf çok sıkıntılı. Kepez tarafından giriş. Burada yol yapımı var. İnanılmaz bir trafik yani. Hala çıkamadım. Bakın 36 dakika oldu. Hala buradayız. Yani yol geçiş çok zor. Onu söyleyeyim. Belki gelişte de sıkıntı yaşamıştım da şimdi çıkıyorum, çıkamadım. Ve gündüz havada çok sıcak. Tepeden yani neredeyse olmasına rağmen bunun güneşliğin o bile çok sıcak ve yakıyor beni direkt.
Klima da açık olmasına rağmen yanıyorum yani tepeden doğru. Yani burada böyle sıcakta bekleyeceğinize bence Alanya ya da işte havaalanı tarafından gelmek daha mantıklı olabilir. Onu söyleyeyim. Şu tüketimim de burada durduğumuz yerde zaten artıyor. 28.2'de. Sadece klima harcıyorum herhalde şu anda yani çünkü sürekli duruyorum. Yokuş yukarı çıkıyorum ama. Ve şarjım da 97'ye düştü 10 kilometrede. Bayağı yüksek bir tüketimimiz var şu anda. Dediğim gibi buradan <laughs> gelmeyin. Onu söyleyeyim. Burası yapıldıktan sonra kullanmak en mantıklısı. Yapıldıktan sonra çok kolaylık olacaktır burada. Çünkü burada bir kırmızı ışık vardı. O kalkacaktır artık. Direkt aşağıya sallanabileceğiz öyle diyelim. Ya da direkt yukarı çıkabileceğiz buradan. Hiç trafikte beklemeden. Ama evet, artık trafiği geçtik ve 110'u sabitleyebildim. Bu 110'u sabitlediğim andan itibaren de güncel sürüşü sıfırladım. 1.8 olmuş bakın. 18 kWh tüketimimiz var. Şu anda düz yol burası. Yokuşları şeyi çıkacağız. Torosları çıkarken bu artacaktır diye tahmin ediyorum. Ama şu anda 18 ile ilerliyoruz bu düz yolda. 18 zaten beklediğim tüketim aslında. Gayet normal. Bakalım toplamda ne kadar tüketim yapmış olacağız. Böyle 100 ile giderken hep beraber görelim. Şarjdan itibaren ise ortalama o hızım 27 kilometre ve burada da şimdi bir kırmızı ışık var. Yavaşlayacağız mecburen. O yüzden şurada da bir artık şey yapalım. Yavaşlama işlemine girelim. Burada da tüketim 28 bakın çünkü falezleri çıktık yukarıya. Evet neyse mecburen burada da şu güncel sürüşümde şey olacak. Hızı yavaşlayacak bakın 107'de şu an ne güzel ama yavaşladığım andan itibaren hemen düşmeye başladı. Maalesef böyle kırmızı ışıklarda düşüşler yaşıyoruz. Neyse ortalamamızı göreceğiz buradan itibaren. Bir kırmızı ışık beklemeye duralım. Hemen 81'e 79'a düşüyor. Burası işte 0 olunca direkt otomatikman onunla düşüyor. Yapacak bir şey yok. Şu an düştü maalesef ama neyse ortalama 110'la gidiyor gibi düşünerek şöyle tüketimimize biz bakalım. Burada 20 kW'a çıkmış zaten. Çok az bir yokuş çıkıyoruz herhalde dağlara doğru giderken. Onu söyleyebiliriz. Evet şimdi yokuşu çıkmaya başlayacağız. Ondan öncesinde full 110'la gelmeye çalıştım. Sadece bir kırmızı ışıkta takıldım. O bile benim hızımı biraz düşürmeye yetti. 100 km gözüküyor ama hep 110'la gelmeye çalıştım. Bir kırmızı ışıkta takıldım sadece. Tüketimim 19 kWh, işte 18-19 civarındaydı. Bu zaten düz yoldaki beklenen tüketim. 110'la giderken bu aklınızda bulunabilir. 18-19 civarı tüketiyor düz yolda giderken. Şimdi yokuş çıkmaya başladık. Ben burada tekrar bir sıfırlayacağım. Bakalım tüm yokuşta ne kadar tüketim olacak, onu da burada görelim. Bu Torosları çıkarken ve inerken hız limiti 90 olarak tanımlanmış. O yüzden ben de 90'a düştüm. Aslında şurada 110 diyor. İlginç şekilde. Telefondaki radarbot 90 diyor. Burada da 70 diyor. Ortalama alırsak yine 90. O yüzden burayı 90'la gideceğim. Ve burada da dediğim gibi sıfırladım ve 90 km hızla çıkışı yapıyoruz. Ve 32 ile başladı. Bakın yüksek bir tırmanış olacağı için tüketim de yüksek olacak burada. %92 ile başlamıştık bu tırmanışa. Yani en başta %100 ile başladık da %8 ile buraya kadar geldik. Şimdi de %92 ile buraya çıkıyoruz. Buraya kadar geldiğimizde toplam 32,5 kilometreyi %91'e kadar %9'la gelmişiz. 4 kilometreden bile az tüketiyoruz %1'le şu anda. Yani tüketim oldukça fazla. Burada da daha fazla olacak tüketim. Ama hızımı da 90'a düşürdüm hız limitinden dolayı. Yani 110'la gitsem daha fazla tüketim olacak. 90'la giderken bile 33.2 gördüğünüz gibi daha da artacaktır. Yokuşlar artıyor gittikçe çünkü. Evet, sonucunda da nasıl olacağını göreceğiz. Evet, 13,5 kilometreye kadar yokuş yukarı çıktık ve tüketimimiz 43.1 kWh. 90'la gitmeye çalıştım. Ortalama 88, bakın durmadım neredeyse hiç. Çok az kaldı yokuşun bitmesine. Hala var gerçi ama burada bir çekim yapıp göstermek istedim. Artık biraz sanki aşağı iniyoruz çünkü. Ve 90 km hızla aşağı ineceğimizi gösteriyor. Ben burada yine 90'a sabitleyeceğim. Ve kendisi 90'a hızlanıp geri kalanını rejenerasyonum açık olmasa bile otopilotta olduğumuzda kendi rejenerasyon yapıyor. Hani otopilottayken öyle düşünebilirsiniz. Şöyle manzaramız da güzel bayağı. Dağ manzarası burada biraz iniyor ve bu da düşecektir biraz. Evet, buradaki gördüğünüz bayağı yüksek bir tüketim şu anda. Şarjdan itibaren de bakarsak bu tüketim bizim toplam tüketimimizi 30'a çıkarmış gördüğünüz gibi. Tüm yol boyunca %100'den buraya kadar 45 kilometre gelmişiz. %14 düştük. %86'ya düştü. Onu da söyleyelim. %14 çarpı 5 yapsak 70 kilometre gitmemiz lazımdı normalde beklenti olarak. Ama onun yarısı neredeyse 45 kilometre gitmişiz. Yani 14 çarpı 3 gibi bir şey. %1 ile 3 gidiyoruz yani. Hep böyle yokuş çıksak 300 kilometre anca gider araç ama öyle olmayacak tabii ki. Ama burası bayağı yani tek şarjla gitme şansımızı tüketti. Mecburen Afyon'da bir şarj alırız gibi duruyor ama göreceğiz, Afyon'a kadar bir gidelim ne olacak. Çünkü şu anda 380 kilometre menzil veriyor. Bizim varışımıza da bayağı daha fazla kilometre var Eskişehir'e. Şu an dediğim gibi şarjdan itibaren 28.7 tüketimimiz var. Bu yokuş yukarı çıkışta da 36.3'e kadar düşmüş. Biraz yokuş aşağı indik. Ondan önce 40'lardaydı tüketimimiz. Yani Antalya'dan yukarı çıkıyorsanız 40 kWh gibi bir tüketiminiz oluyor orada. Aşağı inerken de oradan eksi 30'larda kazanımımız oluyordu. Yani çıkışta daha fazla tüketiyoruz tabii ki. Zaten her çıkışta iniş aynı olmaz. Mecburen çıkarken daha fazla tüketiyoruz ama inerken de bayağı bir kazanım sağlıyoruz. Yokuşları bitirdik. Bayağıdır düz gidiyorum ve ortalamam da düştü aslında 25.8'e gördüğünüz gibi burada. Ve bu arada burada da 94 km saat hızla gitmişiz. Genelde 90'la gittim yokuşlarda. Sonrasında 110'a çıktım. Burada tekrar bir sıfırlayacağım. Bu düz yolda işte Bucak Burdur civarı giderken bakalım tüketimimiz nasıl olacak onu görelim. Sıfırladım. Şimdi bir de şarjdan itibaren bakarsak 25.2 kWh tüketimimiz var 63 kilometrelik yolda. %100'den %83'e düştük. %17'lik bir tüketim. 5 kilometre tüketsek %1 ile 17'de 85 gibi falan bir şey yapacak. Ona ulaşamıyoruz şu anda 64. Ama gidişatta bakalım ulaşabileceğiz mi? Artık bundan sonra çok fazla yokuş kalmadı galiba. Bir yokuş daha çıkabiliriz. Sonra da ineceğimiz bir kısım var. Oralarda göreceğiz durumu. Güncel sürüş de şu düz yolda 110'la giderken bakalım kaçla başlayacak. Onu da görelim burada. Şöyle girelim.
Tüketim çıktı. Bu düz yolda bakın 19,5 kWh tüketiyorum. Klimam da açık. Belki onun da etkisi vardır. İki kademe açık klima. Öyle gidiyorum 22 derecede. Havada gerçi 21 derece olmuş ama yani arabanın içi inanılmaz sıcak. O yüzden bu şekilde ilerliyorum. Şöyle yolumuz dümdüz 110'la gidiyoruz gördüğünüz üzere. Tüketimimiz de 19 civarı bu tür düz yolda 110'la sürerken diye söyleyebiliriz. Evet, devamında yine videolarımızı çekmeye devam ederiz. Bucak içerisindeki bir kırmızı ışıktayız. Buraya kadar Bucak içerisinde 82 ile gelmek zorunda kaldım. Ortalamam 110'la giderken 92'ye düştü o yüzden. Tüketimim de 16.7'ye düştü. 110'la giderken bu tüketim 18'lerdeydi. Sonra 82'ye düştüm. Bir 5 kilometre falan 82 ile gidiyorum herhalde. Ortalamam bayağı çok düştü. 110'la gidiyordum. Ve tüketimim de 16.7'ye düştü. Onu söylemek mümkün burada. Yani burada Bucak Burdur 82 ve 70 hız limitleri var. O yüzden mecburen yavaş gittiğim durumlarda oluyor şu anda. Bucak sonrası tekrar bir yokuş aşağı iniş kısmı vardı burada diye hatırlıyorum. O yüzden güncel sürüşümü sıfırladım, kilometremi ve 110'la gidiyorum. Çünkü 110 hız limiti gösteriyor haritada. Bu şekilde giderken bakalım yokuş aşağı ne kadar tüketimlerimiz olacak. Tabii şurası tam yokuş aşağı olmadı ve hızlandım. O yüzden yüksekle başlayacaktır. Ama sonrasındaki düşüşü göreceğiz. Burada da tekrar bir ortalama görmüş olalım diyebiliriz. Şu an %79 şarjımız var. Yani %20 tüketmişiz gibi. Şarjdan itibaren 82 kilometre %20 ile %1 ile 4 kilometre tüketiyoruz şu anda. Genel ortalama olarak. Yokuşlara da çıktık tabii. 10 ve düz yol ortalaması diyebiliriz. 110'a çıkamadım önümdekinden dolayı. Soldan da sollayamıyorum. Araçlar geçiyor. Birazdan sola geçerim diye tahmin ediyorum. Araçlar geçince. Şöyle güncel sürüşümüz bakın 29.9'da başladı. Burada yokuşlar yok o zaman. Düz yol gideceğiz yine. Aslında. Neyse şurada hızlanalım. Ve bu düz yolda da ne kadar tüketimimiz olacak. Gerçi çıkış iniş var ileride görüyorum. Evet, Bucak Burdur arası diyelim. Tüketimimiz ne kadar oluyor onu da burada görmüş olacağız. Çeltikçi'ye geldik. Bucağı geçtikten sonra buralarda hız limitleri var. Dikkat etmek lazım. 82. 17.1 kWh tüketimimiz oldu. Hız limitlerine dikkat ederek geldim. Yani sınırlarda geliyorum. Aralarda 110 geldim. Hız limitlerinin olduğu yerde 82 geldim. Ortalama tüketim 89-90 civarı ve durdukça düşüyor bu. Buradaki tüketim 17 çünkü daha 82'lerle falan da çok geldim yani. Biraz daha düşük bir tüketim var o yüzden. Onu söylemek mümkün. Hatta bu ışıkta da yeşil yanıyorsa 50 ile geçin. Burada bir EDS var diyelim. Hız tespiti. Evet, şimdi yeşilimiz yandı. Devam edelim. Evet, demin 110'lu hızlarla bayağı bir yokuş çıktık. Dolayısıyla tüketimimiz 32'lere kadar çıkmıştı. Şurada göstereyim. Şu an 30'da Burdur'a doğru giderken. Şimdi biraz iniş yapıyoruz. İniş kısmında videoyu açabildim.
Ve bu şekilde ilerliyoruz. 30 kWh tüketimimiz var burada da. 22 kilometre Bucak'tan Burdur'a doğru gelmişiz. %72'ye düşmüş şarjımız. %28 tükettik. Bayağı bir tüketimimiz oldu diyebiliriz. Yani %72 %100'den düştüğümüz için %28'lik bir tüketimimiz var. Şarjdan itibaren bakarsak 24.9 kWh tüketimimiz olmuş. Ve 105 kilometre gelmişiz. 105 kilometreyi %28'le geldik. Yani 5 ile çarpsak 28'i 140 kilometre gibi bir şey yapıyor. Yani 500 kilometre menzil hedeflerinde değiliz şu anda. 400 kilometre falanız. 4 ile çarpmak lazım galiba. Çünkü 5 ile çarpınca 28'i 140 yapıyor. Biz 105'teyiz kilometre olarak. İşte 400-500 arası bir kilometre menzilindeyiz. Yani bakalım nereye kadar götürecek. Afyon'a kesin götürür de ondan sonrası Eskişehir'e kadar soru işareti. Orada bir değerlendirme yapacağım. Bu arada sıcaklık da 18 dereceye düşmüş dışarıda ama ben onu hissediyor muyum bilmiyorum. Klimam hala açık. Gerçi biraz klimada etkisini azalttı herhalde dışarıya 18 hissettiği için. Yani normal şekilde ilerliyorum şu anda ama güneş bayağı vuruyor. Onu da söylemek mümkün. Arabayı ısıtıyor yani. O yüzden klima da çalışıyor. Evet, şu an Burdur'a doğru bayağı bir yokuş iniş tarafına geldik. Üniversiteyi geçtikten sonra. Burada tüketimimiz 24'e kadar düştü. Yine de çok düşemedi çünkü çok yokuş çıkmışız. Gördüğünüz gibi mecburen yavaşladım. Biraz viraj vardı burada. Şimdi birazdan yine 110'a hızlanırım. Hep 110'la gitmeye çalıştım genel olarak. Ortalamam 94 şu anda. Ama buralarda bayağı tüketim yaptı diyebilirim. Yani 23-24 ortalamalarımın üstünde. Onu söylemek lazım. Dolayısıyla yani biraz fazla tüketiyoruz. Antalya'ya giderken güzel de gelirken, Antalya'dan dönerken diyelim. Burası hariç hep yokuş yukarı çıktığımız için tüketim fazla. Evet, burada da son bir yokuş aşağımız var. Onda da yani şu öndeki çok yavaşladığı için araba o kadar yavaşladı ki. Otopilotta gitmenin dezavantajları. Evet, yokuşu indik Burdur'a doğru ve şu anda tüketimimiz de 21.2'ye kadar düşürdü buradaki yokuş aşağı iniş. Ama birazdan yine çıkacağız. Yok, şurada hemen toplam tüketimimize bakalım. Şarjdan itibaren %100'den %70'e %30'luk bir tüketimimiz var. 120 kilometre. %1 ile 4 kilometre gidersek %30 tükettik. 30 çarpı 4 120 kilometre gideriz. Tam 120 var. 400 kilometre menzilimiz var. Onu söylememiz mümkün. Kırmızı yanmadan geçtiler. Şimdi yandı. Evet. Evet, yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Yokuşlar bayağı menzilimizi düşürdü. Onu söyleyebiliriz. Burdur sonrası sanırım son ışıktayız. Buraya kadar mecburen 70'le geldim. Bu Burdur içerisinde hep 70 hız limiti var. O yüzden ortalamam da düştü. Zaten tam da 70 olmuş. 22 kWh'te tüketimimiz var. Biraz yüksek yokuşlarda çıktığımız için dediğim gibi. Bundan sonrasında bakalım nasıl olacak tüketimimiz.